Bunlar üniversite öğrencisi Gülistan Doku'nun son görüntüleri. Yer Tunceli. Tarih beş Ocak iki bin yirmi. O günden beri Gülistan'dan haber alınamıyor.
Gülistan Doku nerede? on gündür kayıp.
Bir gündür haber alınamıyor.
altmış dört gün geç.
kırk bir gündür haber.
doksan dokuz gündür.
yüz on üç gün oldu.
üç yüz kırk üç gün.
yedi yüz gün geçti. Hiçbir ize rastlanmadı.
sekiz yüz on yedi gündür Gülistan yok. Tek istediğimiz kızımızın başına ne geldiği sorusunun cevabını almak.
Gülistan'ın intihar ettiği şüphesiyle bir baraj gölünde aylarca yapılan aramalardan sonuç çıkmadı. Ve Gülistan'a ne oldu sorusu bugün hala cevapsız.
Gülistan'ın köprüden intihar ettiğine dair dosyada herhangi bir delil yok. Oluşturulmaya çalışılan bir algı var.
Gülistan Doku'ya!
Benim kızım kuş olmadı, uçmadı, buhar olmadı, uçmadı. Allah için sizin de çocuklarım var. Elinin uçlarına koyun.
B B C Türkçe ekibi soruşturma dosyası ve tanıklıklar üzerinden Gülistan'ın son iki günüyle sonrasında yaşananların izini sürdü. yirmi bir yaşındaki Gülistan, Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü ikinci sınıf öğrencisiydi. Devlet yurdunda kalıyordu. Ailesi Diyarbakırlıydı. Kaybolmadan kısa süre önce ailesini aradı ve sınavlardan sonra onları ziyaret edeceğini söyledi.
Ben konuştum. Ben dedim o kadar ben özlemişim ya. Ben dedim Gülistan sen ne zaman eve geleceksin? Dedi ana ben sınavı bitireceğim, eve geleceğim dedi. Ben sana bu yerlere tok almış, sana ayakkabı almışım. Dedi bize hediye almış.
beş Ocak günü bir telefon geldi Gülistan olmaşına dair. Biz o gece araca bindik, buraya geldik. Biz geldiğimiz gibi kente bir intihar konusu dönüyor ortada. Biz hani kızımız niye intihar etsin dedik vesaire. İki gün önce benimle görüşmüş. Benden K P S S okuma kitaplarını istemiş ayrıca. Anneme, yeğenlerime hediyeler almış, eve gelecek.
Şimdi olayın yaşandığı beş Ocak'tan bir gün öncesine gidelim. Gülistan o gün bir kafede işe başlamıştı. Mesaisi akşam saatlerindeydi. Birkaç ay önce ayrıldığı eski erkek arkadaşı Rusya vatandaşı Zeynal Abakarov da ailesiyle bu kafenin üstündeki bir dairede yaşıyordu. İleride hürriyeti tahdit, yani kişiyi hürriyetinden yoksun kılma iddiasıyla yürütülecek soruşturmada şüpheli konumunda yer alacak olan Abakarov, polis olan üvey babası Engin Yücer'in o dönem Tunceli Emniyetinde görev yapması nedeniyle kentte ikamet ediyordu. O da başka bir kafede çalışıyordu. Gülistan kendisine gelen telefonların ardından kafeden ayrıldı.
Geldik, konuştuk, maaşta anlaştık. Bir saat falan ya durdu ya durmadı. Dedi ki abi benim işlerim var, ben yarın başlasam olur mu? Ben de dedim tamam, sen git işlerini hallet, ondan sonra gelirsin dedim.
Gülistan, Abakarov ve ailesinin üst kattaki evine çıktı. O akşam evde aile üyeleri de vardı. Gülistan ilerleyen saatlerde evden ayrıldı. Abakarov da arabayla peşinden gitti. Esnaf Hasan Mor o akşam bir sokakta tanımadığı iki kişinin tartıştığını görünce polisi aradı.
Saat on buçuk civarıydı yanılmıyorsam. Eve gidiyordum kendi aracımla. Seyir halindeyken iki kişinin tartıştığını gördüm. Bay bayan. Bay daha hızlı, daha hararetli tartışıyordu. Ve bayanı zorluyordu. Araca bin diyordu. Araca biner misin diyordu. Bin araca diyordu. Bayağı bir bayanı zorladı yani. Israrla binmesini istedi. Müdahale olmak istemedim ama rahatsız oldum, vicdanen rahatsız olduğum için yüz elli beş aradım.
Polis olay yerine geldi. Gülistan ise bir süre sonra oradan ayrıldı. İleride vereceği ifadesine göre üvey baba Yücer de evden çıkıp oğlunun yanına gitti. Yücer ifadesinde oğluna Gülistan'ı arabayla yurda bırakmasını söylediğini, daha sonra oğlunun aradığını, aracın çamura saplandığını öğrenmesi üzerine oğlunun yanına gittiğini belirtecek, polis olayından bahsetmeyecekti. Bu çalışma kapsamında röportaj talebimizi kabul etmeyen Engin Yücer, Nisan iki bin yirmide B B C Türkçe'ye yaptığı açıklamada o akşamki olaya polislik olunması nedeniyle kızdığını söyleyecekti. Yurda giriş saatini kaçıran Gülistan, o gece üniversiteden hocası olan öğretim üyesi Hatice Keneş'in evinde kaldı. Keneş'in verdiği ifadeye göre Gülistan eve geldiğinde iyi görünmüyordu. Hocası Gülistan'ın o gece polisle yaşanan olayı kendisine anlattığını aktardı. Hocasının ifadesine göre Gülistan, Abakarov'un sonradan attığı mesajla anne ve üvey baba arasında evde bir tartışma yaşandığını öğrendi. O gece Gülistan ile Abakarov arasındaki mesajlaşmalara bakalım. Gülistan Abakarov'u sevdiğini yazıyor, Abakarov ise yeniden birlikte olmak istemediğini. Gülistan beş Ocak sabahı hocasının evinden ayrıldı. Gün içinde Abakarov'un çalıştığı kafeye gitti. Bu kamera kayıtlarında kafe önünde konuştukları görülüyor. Görüntülerle ilgili hazırlanan bilirkişi raporunda Abakarov'un konuşmasının gergin ve ısrarlı olduğu belirtiliyor. Abakarov ilerideki ifadesinde o günkü konuşmasının sakin olduğunu savundu. O görüşmede Gülistan'ın kendisiyle barışmak, ayrıca bir gece önce evde yaşanan kavga nedeniyle aile üyelerinden özür dilemek istediğini söylediğini belirtti. Bunlar ise Gülistan'ın ona ait olduğu kesinleşmiş son görüntüleri. Gülistan'ın görüşmeden sonra yolun karşısından bir minibüse bindiği görülüyor. Pazar günü olmasına rağmen yurt değil, üniversite istikametine doğru yola çıkıyor. O gün Gülistan'ın son temas kurduğu arkadaşı Küba oldu. Küba, Abakarov'un bir gün önce kendisine mesaj attığını, bu mesajı beş Ocak sabahı görmesi ardından Gülistan'ı aradığını anlatıyor.
Mesajda çok kötü bir şey oldu yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Gülistan'ı arar mısın? Sanırım sabah on buçuk civarı gibiydi biz görüşme yaptık Gülistan'la telefon üzeri. Gülistan nasılsın? Bir sorun mu var dedim.
O da Küba, evet e, bir sorun var e, ama ben gelince anlatayım. Hatta uygunsan bu gece sende kalabilir miyiz? Akşam şunu şunu da yapalım mı? Gibisinden bir görüşme yaptık.
beş Ocak günü bir aracın kamerasına takılan bu görüntüler soruşturma dosyasına girdi. Burada bir kişi saat on iki yirmi dörtte üniversite yakınlarındaki Dinar Köprüsü üzerinde görülüyor. Bu kişinin Gülistan olduğu şüphesi üzerinde duruluyor. B B C Türkçe'nin görüştüğü iki üniversite çalışanı ise o gün saat on altı kırk sıralarında Gülistan'ın eşkaline uyan birini köprü üstünde şehir tarafına doğru yavaşça yürürken gördüklerini söyledi. O günün ilerleyen saatlerinde Gülistan'dan haber alınamadı. Bunun üzerine Küba, Gülşen ve Dilek'in de aralarında olduğu arkadaşları harekete geçti ve Gülistan'ı dört bir yanda aramaya başladı. Gülşen Abakarov'a da mesajla Gülistan'ı sordu. WhatsApp yazışmalarında Abakarov'un iyi olmayan bir Türkçeyle verdiği cevaplar görülüyor.
Gülistan nerede, haberin var mı diye sordum. O da geri dönüş olarak o buraya geldi. Her şeyi mahvetti. Ne yaptıysa o yaptı, o bunu kendine getirdi diye mesajlar yazdı. Ben de önemsemedim, her zamanki tartışmalarından biridir diye düşündüm. Çünkü Zeynal anlaşılması zor bir insandı. Sürekli kavga çıkaran kıskanç bir insandı. Ama bilmiyorum, en son yine ayrılmışlardı. Ne oldu da o eve gitti? Evde neler yaşandı bilinmez ama arkadaşım ne olursa olsun hayat dolu ve gelecek planlayan bir insandı.
Gülistan'ın kaybolmasından bir gün önce yurtta da görüştüğü arkadaşı Dilek ve Küba ise bir noktada Abakarov'un yanına gitti.
Haberinin olmadığını söyledi. Yani normalde tartıştıklarında illaki yani arar, sorar, bize de aynı şekilde arkadaşlara da çıkar Gülistan'ı arardı, hatta bulurdu da. Ama o zaman o gün çok rahattı, sakindi, konuşmuyordu öyle zaten.
Sadece şey aktarıyor, ben kafe önünde biz görüştük. Daha sonra Gülistan'a yurda gitmesini istedim. Gülistan'ı karşı durakta beklerken görmüş, tekrar aramış. İşte nereye gidiyorsun, yurda gideceğini söyledin. Gülistan da üniversiteye gideceğini. Tabii bu çok hiç inandırıcı gelmiyor. Çok <laughs> Pazar günü Gülistan böyle bir aktarımda bulunacak. Üniversiteye gitmek bir durum söz konusu olamaz. Hem e, kafe önünde görüşmeyi çok bilmiyoruz. Çocuğun aktarımı. Aynı zamanda WhatsApp üzeri yapılan görüşmede çocuğun aktarımı ne Gülistan'a, onu hiç hiç bilmiyoruz. Özetle Gülistan'ı üniversite güzergahına sürükleyen olay ne aslında? Bizim için en önemli olan şey bu.
Gülistan'dan haber alamayan arkadaşları akşam geç saatlerde son olarak polise başvurdu. Abakarov ifadesinde o gün ilerleyen saatlerde Gülistan'dan kendisinin de haber alamadığını söyleyecekti.
Olayla ilgili başlatılan soruşturmada başlarda Dinar Köprüsü'nde intihar şüphesi üzerinde duruldu.
Sayın Bakanımız Allah razı olsun. Ankara'dan bir heyet gönderdi mi? Özel bir ekip. Müthiş bir çalışma yaptı mı? Bir çalışmaya göre bu da görülüyor. Biz de ne yapıyoruz? Boş bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Her gün yani azimle, böyle titizlikle. Bak. Fakat
Köprünün altındaki dere ve baraj gölünde aylarca aile üyelerinin de takip ettiği arama çalışmaları yapıldı. Aramalar sırasında Gülistan'a ait bir defterin sayfası, bir doktor reçetesi ve onun olduğu iddia edilen bir makas bulundu.
Vatandaşlardan biri demişti ki biz orada bir genç kız gördük köprünün üzerinde kağıtla oynuyordu. Şeye, nehre doğru bir şeyler atıyordu. Muhtemelen orada beklerken canı sıkıldığı için belki o kağıtları atmış olabilir.
Bu süreçte Gülistan'ın yurt odasında bulunan bir yazısı bazı medya kuruluşları tarafından intihar notu olarak haberleştirildi. Ancak tüm oda arkadaşları bunun çok önceden şaka amaçlı yazılmış bir not olduğunu söyledi. Kadriye o arkadaşlarından biriydi.
Gülistan dağınık bir kızdı. Ben de sürekli odanı topla, yatağını topla diyordum. Böyle gülerek yazdığımız bir nottu Gülistan'ın yazdığı ama üzerine bayağı güldüğümüz bir nottu. İntihar mektubu değildi yani.
on yedi kilometre uzunluğa ve yaklaşık otuz metre derinliğe sahip baraj gölündeki aramalarda farklı tarihlerde kaybolan başka kişilerin cesetleri bulundu ama Gülistan'ın bedenine rastlanmadı.
Şimdi bir insan atlasa, burada olsa diyelim, hırkası, montu, telefonu, tokası, bir T L'si, kimliği, hiçbir şey çıkmaz mı? Bu işin uzmanı kim? Dalgıçlar değil mi? Bu işin uzmanları bize diyordu ki, gidin burada, sizin kızınız burada değil, zaman kaybediyorsunuz.
Munzur Arama Kurtarma Derneği'nden Mehmet Bidav, su yüzeyi ve karada arama çalışmalarına katılan isimlerdendi.
Bizim daha çok yaptığımız şey yüzey, yani su üstünü arama. Tabi bu arada e, suyun altında aramalar da vardı ve yoğun bir arama vardı. Dalgıçlara falan işte çıkarken soruyorduk, ya herhangi bir şey var mı, akıntı var mı? Çıkan insanlar kesinlikle akıntının olmadığını söylüyordu. Hem e, polisten gelenler, hem jandarmadan gelenler, hem profesyonel dalgıçlar, AFAD'ın ekipleri falan hiç kimse öyle bir ize ve rastlantıya rastlamadı. Kaldı ki Gülistan'ın üzerinde sırt çantası var, parkası var ya da başka işler var. Onlar da, onlara da rastlanmadı.
B B C Türkçe'nin görüştüğü valilik yetkilileri arama çalışmalarının sonlandığını söylüyor. Bütün bu süreç boyunca olayla ilgili soru işaretleri de sürekli arttı. Doku ailesinin avukatı Ali Çimen, soruşturmada birçok eksiklik ve sorun olduğu kanısında.
Şüpheli ifade verirken ilk ifadesi bilgi sahibi olarak ifadesine veriliyor. Şüpheli vasfı yok yani. Orada mesela telefonuna el konulmuyor, evde de işte Gülistan gitmiş diyor, evde bir inceleme yok, araca zorla bindirilme iddiası vardı, araçta bir D N A incelenmesi yok, bir çalışma yok.
Soruşturma bugün hürriyeti tahdit, yani kişiyi hürriyetinden yoksun kılma iddiasıyla yürütülüyor ve Abakarov da dosyada şüpheli olarak yer alıyor. Avukat Çimen, üvey baba Yücer'in olaydan sonra asayiş büroda çalışmaya devam etmesinin etik olmadığını savunuyor.
Kesinlikle ahlaki bir durum değil. Burada Bu asayiş şubede görev alırken asayiş şubenin kayıtlarında bulunan bir evrağı, Gülistan'la ilgili evrağı, dosyanın içerisinde olmayan bir evrağı Twitter üzerinden paylaşıyor.
Engin Yücel ilerleyen süreçte meslekten ihraç edildi. Avukat Çimen'e göre resmi makamların Abakarov'un bir dönem yurt dışına çıkmasına engel olmaması da büyük bir sorundu. Çimen, Abakarov'un telefonuna haftalar sonra el konduğunu belirtiyor ve Abakarov'un bundan haberi olduğunu iddia ediyor.
Telefonuna el konulduğu gece arkadaşına yazı yazdı. Benim telefonumu gelip alacaklar. Bakın soruşturma nasıl gizli yürütülmüş yani. Bir şüpheli eğer telefonuna el konulacağını biliyorsa e, ne anlamı kaldı yani o telefona el konmanın? Ve sonrasında o telefona el konulduktan sonra bir rapor haline getirildi. Bu raporda biz gördük ki sıfır beş gününden telefona el konulduğu yirmi altı elli altı gün güne kadar Gülistan'a tek bir mesaj atmamış baş şüpheli. Telefonu el konulacağını duyduğu anda Gülistan'a sosyal hesaplarına, işte WhatsApp'ına mesaj yağmuru tutmaya başlıyor. elli altı gün boyunca hiç aramıyor. Telefonu el konulacağı gün Gülistan'ı merak ediyor. Şimdi elli altı gün boyunca bir insanı niye merak etmesiniz?
Emniyet yetkilileri ilk dönemlerde yaptıkları incelemelerde köprüye bakan bir kameranın görüntülerinde beş Ocak günü saat on üç on sekizde bir hareketlilik gördü ve bunun incelenmesini istedi. Hazırlanan bilirkişi raporunda ise görüntülerde bir insan olmadığı sonucuna varıldı. Aile avukatı soruşturmada araştırılacak bazı noktaların Gülistan'ın kaybıyla ilgili sır perdesini aralayabileceği kanısında. Bunlardan biri köprüyü gören kamera kayıtlarının uzun hali.
Gülistan'ı köprünün üzerine gören güvenlik kamerası var. Yani dosyada başka bir şey aramaya gerek yok. Yani sizin bulunduğunuz yeri gören bir güvenlik kamerası var. Onun görüntülerinin tamamını gönderirsiniz, iyileştirirsiniz. Orada Gülistan'ın durumu netleşir. Bakın bu ısrarla yapılmıyor. Biz bunu yani bir yıldır istiyoruz.
Şu köprüyü gören bir görüntü var. Üniversitedeki görüntü çözümlenirse dediklerine göre eğer Gülistan buraya gelmişse Gülistan burada ne şekilde ayrıldı, Gülistan'a burada ne oldu, başına ne geldi hepimiz bileceğiz. O görüntü çözümlenirse hepimiz Gülistan Doku sorusunun cevabını o zaman alacağız.
Abakarov ifadelerinde Gülistan'ın kaybolduğu beş Ocak günü ev, spor salonu ve kafede olduğunu belirtiyor. Avukat Çimen ise Abakarov'un o gün nerelerde olduğunun çok daha detaylı bir şekilde araştırılması gerektiğini savunuyor. Avukat Çimen, Doku'nun telefonunun beş Ocak günü saat on iki yirmi birde son kez bir baz istasyonundan sinyal aldığını belirtiyor. Çimen, Abakarov'un telefonunun da saat on altı sıralarındaki bir telefon aramasında aynı baz istasyonundan sinyal aldığını söylüyor ve bunun uzmanlarca araştırılması gerektiğini savunuyor. Doku ailesi ve avukatları daha etkin bir soruşturma yürütülmesi gerektiği görüşünde.
Gülistan'ı en son gören erkek arkadaşı Rusya uyruklu Zeynal Abarakov Alanya'da gözaltına alındı.
Uzun bir dönem sonra geçtiğimiz günlerde Abakarov'un yeniden ifadesi alındı. Abakarov, Gülistan'ın kaybolmasıyla ilgili bir bilgisinin olmadığı yönündeki sözlerini yineledi. Suçsuz olduğunu savunan Abakarov serbest bırakıldı. B B C Türkçe Abakarov'un kendisi, ailesi ve avukatına röportaj talebinde bulundu. Ancak aile hukuki sürecin devam ettiği gerekçesiyle talebi kabul etmedi. Üvey baba Engin Yücer iki yıl önce B B C Türkçe'ye verdiği röportajda oğlunun suçsuz olduğunu savunmuştu. Yücer kendisi ve ailesiyle ilgili ise eğer bir kötülük yapsaydık Gülistan o gece kaldığı hocasına bizimle ilgili şeyler anlatırdı demişti. Doku ailesi iki yılı aşkın bir süredir kızlarını arıyor.
Biz iki yıldan fazladır Diyarbakır ile Tunceli arasında tabiri caizse mekik dokuyoruz. Haftada bir gün memleketimizden kalkıp kızımızın üniversite okuduğu, öğrenim gördüğü kente gidiyoruz. Dosyasında bir gelişme var mı? Neden hala bulunamıyor sorusunun cevabını arıyoruz. Biz istiyoruz ki artık bu sorunun cevabını alalım. Başta kızımıza olmak üzere bize bu karanlığı yaşatanlar adalet önünde hesap versin.
Benim kızım kuş olmadı, uçmadı, buhar olmadı, uçmadı. Allah için sizin de çocuklarım var, elinin uçlarına koyun. Ya ben bir anneyim, Allah için bize kimin elinde ne geliyor bize yardım edin. Ne bizim gecem gecedir, ne gündüzüm gündüzdür. Hayat bize zehir oldu, zindan oldu. Allah için kim biliyor gidin ifadeyi verin. Biraz önce bu işi çözün. Benim kızım bir mezarım olsun, ben bir Fatiha okuyacağım.
Biz Gülistan'ı karanlıkta bırakıp normal hayatlarımıza dönemiyoruz. Ve ben biliyorum Gülistan bulunmadan da biz o normal hayatlarımıza hiçbir zaman dönmeyeceğiz. Ben biliyorum Gülistan acısı şuramıza çökmüş. Biz hiçbir zaman beş Ocak'tan öncesi olmayacağız. Ama biz kızımızı bulduğumuz zaman, adalet yerini bulduğu zaman bir nebze olsun ki biz diyeceğiz ki kızımıza bu günleri yaşatanlar cezasını çekiyor. Biz de biliyoruz kızımızı geri getirmeyecek bize bunlar. Ama biz bileceğiz ki kızımızın bir toprağı var. Biz bileceğiz ki gidebileceğimiz bir yerimiz var. Biz bileceğiz ki biz özlediğimizde sarılabileceğimiz bir toprağımız var. Eğer bir ülke bir aileden bunları esirgiyorsa o ülke başta vicdanını ve insanlığını olmak üzere her şeyini kaybetmiştir.
Kamuoyu artık Gülistan Doku'ya ne oldu sorusunun cevabını almak istiyor. Bunun için de tüm gözler soruşturmada olacak.